Erdoğan neden erken seçimden kaçıyor ve Erdoğan neden korkuyor? Ankara kulislerindeki bomba erken seçim yankıları nedir? Erken seçim ne zaman yapılacak ve muhalefetin adayı kim? Şu anda canlı sohbette sizinle birlikteyim. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Uzatmadan başlayalım. Bildiğiniz gibi bugüne kadar her zora düştüğünde hemen seçime gidelim diyen bir Erdoğan vardı. Seçimlerle toplumsal desteğini tazelemek ve bu sayede parti teşkilatlarını canlı tutmak bugüne kadar Erdoğan'ın krizle mücadele taktiği oldu. Burada dikkat etmemiz gereken ilk nokta Erdoğan'ın haydi sandık dediği dönemlerdeki siyasi atmosfer. Burada dört etken karşımıza çıkıyor. Etkisiz muhalefet, ekonomi, toplumsal muhalefet ve lider alternatifi. Erdoğan'ın her başı sıkıştığında haydi sandık dediği dönemlerde son derece etkisiz, oyun kuramayıp Erdoğan'ın oyununa sıkışan bir muhalefet vardı. Bugüne oranla nispeten daha iyi bir ekonomi vardı. Bugün olduğu gibi yüksek bir toplumsal muhalefet yoktu ve son olarak toplum nezdinde Erdoğan'a alternatif olarak görülen bir lider yoktu. Bu nedenle iki bin on dokuz yerel seçim öncesine kadar Erdoğan her zora düştüğünde haydi sandık demekten hiç çekinmedi. Peki bugün siyasi atmosfer nasıl? iki bin on dokuz yerel seçim öncesine kadar her zora düştüğünde haydi sandık diyen Erdoğan artık sandıktan neden korkuyor ve neden kaçıyor? Ekonomik koşullara baktığımızda Türkiye'de tam bir enkaz var. Bu enkaz AK Parti'nin yarattığı ekonomik enkaz. Türk lirası dünyanın en hızlı değer kaybeden para birimlerinden biri. Örneğin T L'nin dolar ve euro karşısındaki değer kaybını hepimiz biliyoruz. AK Parti iktidarı buna sürekli dış güçler, dış mihraklar masalı anlatarak savunma yapıyor. Peki bizim paramız Tonga ve Papua Yeni Gine gibi ülkelerin paraları karşısında neden sürekli değer kaybediyor? Şimdi size T L'nin Tonga, Papua Yeni Gine ve Gana paralarına karşı olan değerlerini göstereceğim. Bu dört ülkenin parası da bizim paramızdan daha değerli ve T L bu ülkelerin paralarına karşı hızla değer kaybediyor. Birlikte kontrol edelim. Örneğin bir Tonga pangası bir ay önce üç elli sekiz iken bugün üç yetmiş sekiz. Bir Gana cedisi bir ay önce bir kırk bir iken bugün bir kırk dört. Bir Fiji doları bir ay önce üç doksan yedi iken bugün dört on üç ve bir Papua Yeni Gine kinası bir ay önce iki otuz iken bugün iki otuz altı. Hadi T L'nin dolar ve euro karşısındaki değer kaybına dış güçler masalını anlattınız. Peki paramız Tonga ve Gana gibi ülkelerin paraları karşısında neden sürekli değer kaybediyor? Elbette ki bu durumun AK Parti yöneticilerinin iddia ettiği gibi dış güçler, dış mihraklar yalanıyla bir ilgisi yok. Bunun sebebi ekonominin sorumlusu benim diyen, ben ekonomistim diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oldukça zayıf olan ekonomi bilgisi. Bu durumu size hemen ispat edebilirim. Birçoğunuzun bileceği gibi güçlü ekonominin temeli yatırım ve üretim olduğu kadar aynı zamanda bağımsız yargı, adalet ve güven. Ekonominin sorumlusu benim diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Geçtiğimiz günlerde canlı yayında bir muhalif parti genel başkanını Meral Akşener'i açıkça tehdit etti. Vazifesi gereği toplumdaki her bireyin güvenle yaşamasını sağlamakla mesul olan, topluma güven vermesi gereken Cumhurbaşkanı, eğer çıkıp canlı yayında muhalif parti genel başkanını tehdit ediyorsa biz ülkede güven ortamından asla söz edemeyiz. Yine canlı yayında ısrarla denediği ve ısrarla zararlı sonuçlarını gördüğü halde faiz enflasyon düşüncesinden vazgeçmeyen Erdoğan, canlı yayında yine bağımsız olması gereken Merkez Bankası Başkanı'na faizi düşür talimatı verdiğini açıkladı ve sadece o bir iki saatlik canlı yayındaki kur artışı sebebiyle ülkeyi doksan milyar lira zarara uğrattı. Peki Erdoğan bunu neden yapıyor? Bunun son derece açık bir yanıtı var. Ekonomist olduğunu iddia eden Erdoğan'ın ekonomi bilgisi son derece zayıf. Buna karşın yapabildiği tek şey toplumda karşılığı olduğunu düşündüğü faiz haramdır düşüncesinin arkasına sığınmak. Bu işler AK Partili isimlerin makamları ve inanılmaz maaşlarının arkasına sığınarak ülke uçuyor demesiyle olmuyor. Ülke ekonomik olarak uçuyor, şahlanıyor diyenler bir semt pazarına çıkarak ya da mamasına, bezine, peynirine alarm takılan marketlere giderek ekonomik uçuşun yukarı doğru mu yoksa aşağı doğru mu olduğunu anlayabilir. Ama birçoğunun semt pazarına gidecek, halkın arasına karışacak, esnaf dinleyecek yüzü olmadığı için onları sadece ancak sosyal medya hesaplarından ya da makam odalarından ekonomi uçuyor hikayesi anlatırken görebilirsiniz. İkinci etken yetersiz muhalefet. iki bin on dokuz öncesine kadar Erdoğan'ın her sıkıştığında haydi sandık demesine olanak tanıyan etkenlerden biri de yetersiz muhalefet olmasıydı. O dönemlerde AK Parti iktidarı karşısında muhalif gibi görünen ama en kritik zamanlarda A K P'nin kurtarıcısı olan M H P ve karşılarında yetersiz kalan bir muhalefet vardı. Bu kıskacı kırdığımız ilk nokta Meral Akşener'in büyük bir liderlik örneği ve cesaret göstererek İYİ Parti'yi kurması oldu. Bir gün bu ülkede bağımsız yargıyı, üstün demokrasiyi getirdiğimizde, toplumsal kutuplaşmayı bitirdiğimizde Meral Akşener'in gösterdiği liderlik, aldığı sorumluluk mutlaka tarihe önemli bir not olarak düşecektir. Akşener'in İYİ Parti'yi kurmasıyla birlikte o güne kadar sadece muhalefet olarak kalan siyaset, İYİ Parti'nin kuruluşu sonrası yeni bir soluk kazandı. Erdoğan ve Bahçeli'nin muhafazakar, milliyetçi cepheyi oluşturup diğer tüm partileri marjinalleştirilmiş azınlık olarak lanse etme planı Akşener'in hamlesiyle suya düştü. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'ni kurması, eski Ekonomi Bakanı Ali Babacan'ın Deva Partisi'ni kurması ve bu iki ismin de ekipleriyle birlikte sahada olması, yetersiz muhalefet anlayışının yok olmasına yardımcı oldu. Devam eden süreçte yerel seçimlerde gösterilen başarı, otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran'da Ekrem İmamoğlu'nun destansı mücadelesiyle o güne kadar sadece muhalefet olarak kalan partiler artık muhalefet gömleğini çıkartıp resmen iktidar alternatifi olduğunu topluma gösterdi. Son iki yıldır İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun liderliğini yaptığı metrolar, kreşler, eğitim tesisleri, yeşil alanlar, sosyal yardımlar, farklı projeler gibi Üstün belediye icraatları ile iktidar alternatifi olan Millet İttifakı sahada vatandaşa dokunmaya başladı. Yine Meral Akşener'in geçtiğimiz yıl bir sorumluluk alarak sahaya inip ben artık sokaktayım deyip tek tek esnafları, çiftçileri gezmeye başlaması, en kritik noktada vatandaş ile diyalog kurmaya başlaması siyasete yeni bir soluk kazandırdı. Bugün İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin neredeyse tüm milletvekilleri her gün Anadolu'nun farklı bir noktasını gezerek vatandaşın yanında oluyor ve vatandaşın derdini dinleyip nasıl çözeceklerini anlatıyor. Bu sırada iktidardan hiçbir milletvekili sokakta değil. Hiçbiri tarlada çiftçinin yanında yok. Hiçbiri esnafın yanında değil. Tek yapabildikleri makam odalarında, sosyal medya hesaplarından Erdoğan'a övgü mesajları yağdırmak. Kısaca bugün Millet İttifakı sahada Cumhur İttifakı'nı silmiş durumda. Bu nedenle bugün yetersiz muhalefet yok. Aksine iktidar alternatifi olduğunu ispatlayan siyasi partiler var. Burada çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımız için Süper Sticker ve Süper Chat özelliği aktif hale geldi. Şu anda ekranın hemen sağındaki canlı sohbet bölümünden Süper Sticker alarak, Süper Chat özelliğini kullanarak bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Şu anda canlı sohbette sizinle birlikteyim. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ayrıca eskiden toplum, ülkeyi yönetebilecek bir alternatif lider bulamazken saydığım gelişmeler sonrasında artık toplumun kabul ettiği birden fazla lider var. Şüphesiz bu isimlerden en önemlisi toplumun her kesimine hitap eden ve anketlerde Erdoğan'a açık ara fark atan, iki yılda tüm engellemelere rağmen metrolardan kreşlere, eğitim tesislerinden arıtma tesislerine kadar, elektrik üretme tesislerinden yeşil alanlara kadar, istihdamdan sosyal yardımlara, öğrenci bursundan çiftçi desteğine kadar, askıda faturadan halk bakkal projelerine kadar yaptığı icraatlar ile kararlı bir icraatçı, iş bitirici olduğunu ispatlayan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, bugün toplumun kabul ettiği, ülkeyi yönetmeye aday en önemli lider alternatifi. Akşener'in, Kılıçdaroğlu'nun, Karamollaoğlu'nun, Babacan'ın ve Davutoğlu'nun sahada tüm gücüyle çalışması yine lider alternatifi yok söylemini çürütüyor. Bu sürecin de gelişmesiyle birlikte bugün artık gerçeklerin farkında olan, tartışan, eleştiren, soru soran ve ne istediğini bilen güçlü bir toplumsal muhalefet var. Size Erdoğan'ın iki bin on dokuza kadar her başı sıkıştığında haydi sandık diyebilmesine olanak tanıyan dört etkeni anlattım. Ekonomi, muhalefet, lider alternatifi ve toplumsal muhalefet. iki bin on dokuz öncesine kadar bu dört etken sürekli Erdoğan'dan yanaydı. Artık durum tam tersi. Bu nedenlerden ötürü her zora düştüğünde sandık diyen Erdoğan çok açık bir biçimde artık sandıktan, erken seçimden korkuyor ve kaçıyor. Gelelim en çarpıcı kısımlara. Ankara kulislerindeki bomba erken seçim kulisleri nedir? Erdoğan çok açık bir biçimde Kılıçdaroğlu'nun erken seçim ve sandık çağrısından kaçarken AK Parti kurmayları gelecek ilk seçimdeki iktidar değişimini görmüş ve kabul etmiş durumda. Örneğin Bülent Turan basın açıklamasında Erdoğan'ı savunmaya çalışırken tek yapabildiği titreyen bir ses tonuyla Erdoğan size ne yaptı demek oldu. Çünkü canlı yayına çıkıp aç olanları siz doyurun diyen bir Erdoğan'ı, ülkede mafyanın ve siyasetin ilişkileri ortaya saçılmışken, AK Partili isimlerle ilgili korkunç iddialar varken sessizliğe bürünen, ekonomik krizin giderek derinleştiği günlerde vatandaşlar açken çıkıp açları siz doyurun diyen Erdoğan'ı savunmak, Bülent Turan gibi tecrübeli bir siyasetçi için bile oldukça zor. Bülent Turan sıradan bir siyasetçi değil, tecrübeli bir isim. AK Parti içinde ağırlığı olan isimlerden biri. O bile artık Millet İttifakı kazansa bile demeye başladı. Ayrıca bürokrasinin farklı makamlarınca gelecek seçimdeki iktidar değişiminin görüldüğü gelen haberler arasında bizzat AK Parti içinde partiden istifaya hazırlanan birçok isim var. Bu isimleri yeni partilerde görmemiz kuvvetle muhtemel. Kısaca artık AK Parti içinde de bürokraside de gelecek seçimlerde iktidarın değişeceği gerçeği görülmüş durumda. Gelelim en kritik konuya. Erken seçim ne zaman yapılacak ve muhalefetin stratejisiyle birlikte adayı kim? Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan iki dönem seçilme hakkını kullandı. Şu an için erken seçime gidebilmemizin iki yolu var. Birincisi erken seçim kararı meclisten çıkabilir. Bu durumda Erdoğan'ın bir dönem için daha aday olması mümkün hale geliyor. Bir diğeri ise erken seçim kararını bizzat Cumhurbaşkanı alabilir. Ama bu durumda kendisinin aday olması olanaksız. Ayrıca az önce saydığım etkenlerden dolayı Erdoğan'ın erken seçim ilan etmesi halinde bir kez daha aday olması mümkün olsa bile mevcut şartlar Erdoğan için bunu imkansız hale getiriyor. Kendisi ilan etse bile, tekrar aday olma hakkı olsa bile hem mevcut şartlar hem de anketlerin gösterdiği sonuçlara göre Erdoğan'ın gelecek seçimi kazanabilmesi imkansız durumda. Peki bu durum iki bin yirmi üçe kadar devam edecek mi? Elbette ki hayır. Şu anda erken seçimi sadece Kılıçdaroğlu ve Akşener istemiyor. Tüm iktidar alternatifi olan partilerin istediği gibi aynı zamanda vatandaş istiyor. Çünkü ülke tam olarak bir yangın yerine döndü. Birbirinden farklı krizlere batmış durumdayız. Ekonomik kriz giderek derinleşirken diğer yanda mafya siyaset ilişkileri patlak vermiş durumda. Yargı ise tamamen sessiz ve ülkede güven ortamı giderek zedeleniyor. Buna karşın beceriksiz ve başarısız bir AK Parti iktidarı ile baş başa kalmış durumdayız. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde erken seçime gitmemiz kuvvetle muhtemel. Çünkü AK Parti sokağın, halkın erken seçim çağrısına daha fazla kayıtsız kalamaz. Peki bu süreçte muhalefetin stratejisi nasıl olacak? Şu anda C H P, İYİ Parti, Saadet, Gelecek, Deva, T İ P, kısaca tüm partilerin üzerinde uzlaştığı en kritik konu, ülkemizi felakete götüren Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden çıkıp eski sorunlarından arındırılmış, iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek. Millet İttifakı'nın genel olarak stratejisi, erken seçimi hakem rolü oynayacak bir cumhurbaşkanı adayı ile kazanıp, meclis üstünlüğünü kazanıp iki yıl içinde referandum yaparak iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek. Elbette ki burada en kritik konu, Ortak aday mı? Yoksa her partinin farklı aday çıkartıp çıkartmayacağı konusu. Şahsen toplumun her kesimine hitap edecek bir ortak aday çıkartılmasının daha mantıklı olacağı kanaatindeyim. Ortak adayın kim olacağı sorusuna gelecek olursak, Kılıçdaroğlu, Akşener ve İmamoğlu öne çıkan isimler. Bildiğiniz gibi İmamoğlu zaten çok uzun bir zamandır anketlerde Erdoğan'ı açık ara farkla geçiyor. Ama artık yavaş yavaş Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu da anketlerde Erdoğan ile oyları eşitleyip geçmeye başladı. Örneğin artık Akşener de anketlerde Erdoğan'ı geçiyor. Bu nedenle ortak adayın kim olacağı önümüzdeki süreçte biraz daha belirgin hale gelecek. Çünkü AK Parti zaten kendi kendini bitirirken Büyükşehir Belediye Başkanlarının görevlerine, yatırımlarına ve icraatlarına devam etmesini sağlayıp hakem rolü oynayacak bir lideri ortak aday göstererek iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi şu an için biraz daha önde. Bir sonraki analiz çalışmamızda AK Parti içindeki büyük Soylu krizini ele alacağız. Çünkü oldukça çarpıcı gelişmeler var. AK Parti'deki taht kavgaları ve iç çatışmalar zirve yapmış durumda. Bitirmeden kendi adıma çok güzel bir haber verip teşekkür etmek istiyorum. POLİTÜRK yayın hayatına yaklaşık iki yıl önce başladı. Ülkede vazifesi, halka gerçekleri duyurmak olan medya kuruluşları tamamen iktidarın propaganda aracı olmuşken ben ne yapabilirim diyerek yavaş bir bilgisayar, elli liralık bir mikrofon ve yavaş bir internetle yola çıktım. Ne yazık ki bu şartlar hala değişmiş değil. Bu süreçte oldukça zor günler atlattık. Tam üç kez kanalımızın para kazanma özelliği kapatıldı. Sayısını hatırlamadığım kadar çok videoyu yayından kaldırmak zorunda kaldım. Aylarca tek kuruş bile kazanamadık. Asla pes etmeden bugünlere ulaştık. Bugün YouTube, POLİTÜRK YouTube kanalını, hepimizin kanalını resmen onayladı ve rozetimizi aldık. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. iki yüz üç yüz abone sayısından itibaren Politürk'ü devamlı takip eden, yorum yazan izleyicilerimiz var. Hepsine sonsuz teşekkürler. Videolarımızı izleyen, abone olan, Facebook, Twitter, Instagram hesaplarında videolarımızı paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Bu bizim için çok önemli. Siz sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız biz çok daha geniş kitlelere ulaşabiliriz. Tekrardan sonsuz teşekkürler. Bitirmeden kısa bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Yakın bir zamanda stüdyo yayınlarına başlamak için hazırlıklara başladık. O zamana kadar her gün akşam yirmi iki yirmi üç gibi ilk gösterim olarak analiz çalışmalarımla sizlerle olacağım. Bunu bir çeşit canlı yayın provası, pratiği olarak görüyorum. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bağımsız yayınlarımızın devam etmesini isteyenler katıl butonunu kullanarak destek olabilir. Lütfen Twitter, Instagram ve TikTok'ta bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan iletişim kurup istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Vakit buldukça Twitter, Instagram ve TikTok'ta aktif olup o platformlardan da gerçekleri duyurmaya çalışacağım.